Merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bugün sizinle birlikte e, Format Factory'yi e, öğreneceğiz. Bandicam'i zaten şey yapmıştık, e, öğrenmiştik beraber. Format Factory böyle bir program. Bunu indirebilirsiniz. Gezginlerde falan her yerde var. Sonuçta e, bugün ben e, şu Bandicam videosunu şu anda e, az önce çektiğim için daha format atmadım videoya. O yüzden şimdi hep beraber atacağız. E, Bu e, çok yönlü bir program. Burada seçeneklerde e, nereye açacağınızı, dönüştürmeden sonra ne olacaklarını, sistem tepsisini, her şeyi ayarlayabilirsiniz. E, az önceki e, Bandicam videosunda da e, yaptığımız YouTube'a yedi yüz yirmi piksel boyutunda koyma işini aynı burada da yapabiliyoruz. E, ben bu videoyu A V I formatında çekmiştim. Bandicam genelde A V I formatında çeker zaten. Ee, A V I seçiyoruz o yüzden. Çıktı ayarı deniyor burada. Burada e, bunu yüksek kalite ve büyüklük, orta kalite ve büyüklük, e, Xvid, DivX, A V, A V S, e, hepsi var burada. E, burada hangisini isterseniz o, o pikseli yapar. Ben DivX yapıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama mavi güzel gibi. <laughs> Çok saçma oldu ama. Burada e, şu Bandicam videosunu format atıyoruz. Tamam diyoruz. Ee, click to start. Basıyoruz. Hmm. Şimdi bu aynı işlemi e, üç G P, R M V B, G I F, e, V M F hepsini dönüştürebiliyor. M P E G dosyalarını, M P dört, her şeyi yapıyor yani kısaca. E, A V dosyasını M P dört'e falan da dönüştürebiliyor. E, öyle değişik bir şey. Burada ses, e, sesleri de birbirlerine çevir, çevirebiliyor. E, bu çıktı ayarlarından falan. Görüntü J P, e, J P G'yi format atabiliyor. Bu zaten e, görüntülerinize falan format atıyor demek. Başka yaptığı bir şey yok. E, I S O dosyasını C C O dosyasına e, çevirebiliyor. Bu e, D V D, C D'yi I S O, C S O dosyasına çevirebiliyor. Müzik C D'sini e, ses kaydına dönüştürebiliyor ki bu gerçekten e, işe yarar bir şey. Mesela arkadaşınız size bir ses C D'si verdi. İçinde bayağı bir şey var. Alın bunu kullanın. E, tek şeyde C D'de bütün e, işte tek e, dosyada bütün e, C D'yi toplamış olursunuz. D V D'yi video dosyasına da çevirebiliyor. Yani güzel bir şey bu e, Oh My God bölümü. Bunları zaten format atıyor kendi. M P üçü e, çıktı ayarı. E, burada yüksek kaliteli sese falan çeviriyor.
E, burada Advanced bölümü var. En önemli e, belki bölüm bu. Medya dosyası bilgileri var. Buradan gözete basınca, ha, tamam, tamamlanmış. E, gözete basınca da e, orada videonuzun şeylerini falan görebiliyorsunuz. Şimdi çıktı klasörünü bir açalım. Bu bizim e, formatlanmış video. Şurada bir yazıyor. Bu yirmi beş megabayt. Bu elli iki megabayt. E, yarı yarıya düşürdü. E, normalde bu e, ben on gigabaytlık, on beş gigabaytlık videolar çekiyorum. Skyrim Dragonborn e, ana hikayesindeki gibi. Onları e, bayağı on beş gigabayttan falan direkt bir gigabayt'a falan indiriyor. E, yüksek boyutlu videolarda öyle yapıyor. Bu çok ufak boyutlu bir video olduğu için gene iyi yapmış ama işini yani. E, yüzde elli boyutunu azaltmış. Bu video birleştiriciyi açınca e, burada videolarınızı birleştirir. Tüm dosyalar atıyorum. E, riskli ama. Şu üç videoyu e, aç deyince bunların hepsini aşağı doğru e, atabilirsiniz şuralardan. E, bunların hepsini tamam deyince şurada aynı şekilde seçebilirsiniz videonun ne olacağını. E, tüm tamam deyip click to start yapınca e, üç flash çıktı hemen zaten. E, burada e, start'a basınca e, o tamamen süper bir şekilde bütün videolarınızı birleştirecek. E, hiç aralıksız ama. Hani hiç sıkıntı falan çıkmıyor. O bakımdan kullanıyorum ben zaten. Bir de e, az önce yaptığım gibi videolara ve görüntülere format atmak için. E, aynısı ses birleştiricide de var. Atıyorum e, az önce I S O'da da yapmıştık. E, bir tane şeyi ne derdim? Tamamen bir C D'yi bir şarkıya falan atabiliyorsunuz. E, bunlar da bir tane albümü, e, bir sürü şarkısı var. Tamamen birleştirip bir albüm yapabilirsiniz. Burada dosyanın adını değiştirip çoklayıcı. Bu da bu ne oluyorsa. Burada bir sürü şey yapabiliyorsunuz yani hem videoları hem de sesleri ayarlayabiliyorsunuz. Böyle bir şey. E, V P C Office derken o başka bir şey. Burada dur başla var. Durdurabiliyorsunuz e, süreci. Çıkar ve listeyi sil var. Listeyi sil az önce yaptığı gibi burada her şeyi siliyor. Burada e, arayüz böyle değişik. Eh, bu berbat. Böyle bir sürü şey var. Obsidian yapalım biz. Bir Minecraft oyuncusu olarak bana. Ee, auto. Bu Windows'un hemen kendi şeyine göre yapar. Benimki Türkçe. Ee, o yüzden Türkçe yaptı. Ee, bu kaç bir sürü dili var. Yani e, dil konusunda sıkıntı çekmezsiniz asla. Yardım, e, ana sayfa, yeni sürüm kontrolü, bunların hepsi var. Bir kontrol edin. Tamam, sıkıntı çıkmadı. E, sistem tepsisine küçültünce şuraya atıyor. Ya böyle bir şey işte bu da. E, Önemli olan şey e, burada bizim videolarımıza format atması ve eğer Fraps kullanıyorsunuz, tam sürüm olsa bile e, Fraps ben de öyle yapıyordu çünkü oradan biliyorum. E, iki buçuk üç dakikada bir videolarınızı hemen böler. O iğrenç bir şey. Ben de öyle oluyordu. Ben e, bu programı kullanmıştım onun için. E, az dosya birleştirmedim. on sekiz yirmi tane dosya birleştirdiğimi bilirim. O yüzden e, hiç de sıkıntı çıkarmazdı. O yüzden e, şu Advanced bölümündeki şu video birleştiriciyle şu videolara e, ve görüntülere format atması bu programı gerçekten güzel kılıyor. E, en önemli kılan şey de boyutları küçültmesi. Bu programın kullanımı da bu kadar. E, programı e, videonun başında da söylediğim gibi e, format factory nokta com muydu neydi işte. Onun bunun kendi sitesinden e, gezginlerden yani ve bir sürü yerden indirebilirsiniz. Sıkıntı çıkmaz. E, bu videoda da bitirdik. E, umarım beğenmişsinizdir ve bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Öğretebildiysem ne mutlu bana. E, seyrettiğiniz için teşekkür ederim.